Aleyküm arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'ın yeni bir bölümüyle sizinle karşı karşıyayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni traktörümüzü görüyorsunuz. Hemen tanıtayım. Kendisi T8 Genesis diye bir serisi var. 435'lik geniş ağırlıklı lastikler. Burada altılı kötenimiz var. Lizard. Dikkatinizi çekerim. Şimdi size biz çiftliğimizi göstereyim. Burası pirinç tarlası arkadaşlar. Pirinç tarlası nasıl bozulur bilmiyorum ama köten atıyor. Boş yerine atmıyorum. Çiftliğimiz arkadaşlar böyle. Böyle şeyler yaptım. Kaldırım şeyi yaptım. Bundan önceki traktörümüz de Case'le bir New Holland T7 ile Case'imiz vardı arkadaşlar. Onu sattım, bunu aldım. Onu videoda göstermedim. Burada tavuk kümesimiz var ama buna bakamıyorum. Bezelyeyi de zaten önceki videolardan biliyorsunuz. Hayvanlara ben halen de bakamadım. Halen de bakamadım. Ve ağaç vardı orada. Burada 2-3 tane. Onları kestim, bunları koydum. Oblem falan. Ekim makinem yeni. Bu var. Şimdi sürmeye devam edelim. Koskoca kaç beygirlik artık motor ya. Başta biz bu işe masayla başladık ha. İlk başta hangi traktörle başladığımızı size göstereyim hemen. Birinci bu, diğeri de şu. Bu masayla bir de bu. Bununla başladık yani tabii. Dörtlü düz pulluğumuz vardı direkt dönersiz. İşte onlarla başladık biz de yani. Ve şimdi kaç 95 beygir falan da onlar. Şimdi kaç 435 beygir. Bayağı geçti aradan. Görüyorsunuz bezelye yerinde. Önceki videoları kesinlikle izleyin arkadaşlar. Nasıl bir değişim olmuş. Siz de görün. Şurası da var.
Hala sürülüm videoları iyi izlenmişse hemen böyle getiririm arkadaşlar. Çok da olsa siz bir saat izleyin, yine ben bir saat sürürüm. Şöyle bir hemen çizik atalım. Ne oluyor? O çok geri geldim. İşte dere kalıyor arkadaşlar. Traktör çok büyük olduğundan tekerlekleri geniş yine. Dere yine de kalıyor. İşte bu sezon ne eksem yeniden pirinç falan mı eksem onu düşünüyorum. Bu video biraz uzun olabilir. Biraz keten yapacağım, az da mobilyayla bu videoyu bitireceğim. Çiftliğimdeki gelişmeleri zaten görüyorsunuz. Deyin de biz de iyi yolumuzu açalım. Tam işte. Dere bırakmaması için ayarı var da ben hızlı bitsin diye küçültmüyorum. Yani dere bırakmasın diye şöyle falan oluyor. Ama ben küçültürsem hızlı bitmez. O yüzden de olmaz. Hızlı olmaz yani. O yüzden ben sizin için hızlı atıyorum.
İşte arkadaşlar dere gözükmüyor. O yüzden pek süremiyorum. Az şöyle küçülsem daha dere bırakıyorum. Çok da bırakmıyorum. Biraz daha gideyim de belli olur. Nerede kısmışım? Aa, burada. Burada mı daha çok bırakıyor? Burada. Burada daha az daha bırakıyor da yani. Dereyi kapatıyor gibi duruyor hiç. Dere bıraksın da yani şöyle mi sürmem gerek? Hiç bu ne ya? Neyse. Burada bahçe. Yamuklu tarlayı bozarak. Burayı da satılmıyor. Bir dakika. Bu satılıyor mu? Bunu koymayacağım. İnek merası onu ben de biliyorum. Sağ ol. İneğin üstüne basak. Nereye dokunum oğlum? Burayı satamadım. Hiç arkadaşlar dönerli de ben döndürmüyorum. Kim uğraşacak onunla?
Neymiş be bu taş? Bizi yerinden çıkaracak. Bak hele nasıl oluyor? Taş ne yapıyor bize? Üst tarlayı sattığımı söyledim mi? Üst tarla yok arkadaşlar. Artık onu sattım. Söylemediysem de söyleyeyim. Birazdan zaten sattığım yeri görürsünüz. Kablo atarken. Nasıl bir taş sabah hele şunu. Traktör fırlayacak yani. Arkadaş bak. İndiriyor geri geri geliyor ki gelirken. İndiriyor. Hop kötü yamuldu. Ama niye böyle sektiriyor ya bu? Yaylıysa yay kopacak o zaman. Ben yaylı köten olsam dayanmam yani. Bırak orada durur.
Şimdi sıra yastık başlarından sonra bitiyor. Yeniden pirinç ekeceğim. Sonra pirinç tarlasını nasıl bozacağıma bakacağım, araştıracağım. Sonra işte finish. Arkadaş sola çekiyor ya. Traktör. Bir kere gitsem yeter bence. Yastık başlarını da ben zaten sonuna kadar alıyorum. Gerek yok. Yani iki traktörüm vardı, bir traktör oldu. Bu ama ikisinden değil. İkisinin toplamı bir traktör yaptı. Kötü devriliyor. Seyret. Devrilme. Devrilme. Köten ne diyeyim de arkadaşlar, o bizim burada köten deniyor. Orada ne deniyor? Bilmem. Öyle de bu yani. Gerçekteki gibi de olmasa da azıcık bundan da yapayım, videoyu bitireyim. Ay ay çok geldik. Normalde tarlanın içinden dönülür de.
Olabilir arkadaşlar. Bu şimdi sürdüğüm gibi sürülmez. Daha farklı sürülür yani. Bu normal yani. Sağa da girsen sola da girsen bir şey olmuyor. Ama ben yine de sola gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım iyidir. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki bölümler için abone like atın. Abone like'ımız falan hiç yok. Bu final olabilir.